16. soru. Bir düzlem ve dışında bir nokta için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sırayla okuyalım. Düzlemseldir. Şöyle düşünün. Bir düzlem, yani bir halı düşünün. Bunun üstünde de bir tane lamba, lambayı nokta olarak düşünelim. A noktası, P düzlemi. Şimdi düzlemseldir. Bunlar aynı düzlem içinde değiller. O zaman bu yanlış. Nokta düzlemdeki her noktaya eşit uzaklıktadır. Tabii ki değil. Bu A noktası mesela şuradaki noktaya farklı bir uzaklıktayken şuradaki noktaya farklı bir uzaklıkta olacak. O zaman bu da yanlış. C. Bu noktadan geçen her doğru düzleme paraleldir. Hayır, hem bu noktadan geçen hem düzlemi kesen bir doğru çizebilirim. Şu mesela şuradan geçiyor. D doğrusu düzleme paralel olmadı. Bu da yanlıştır. Uzaysaldır. Yani şu demek, bir odanın içinde olacak. Bu odayı bir uzay olarak düşünebiliriz. O zaman uzaysaldır. Doğru cevap olacak. Yani Denizli.